TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho, ezber bozmaya devam ediyor. Sezon başından bu yana çalıştığı kadroyu ancak 1-2 değişiklikle sahaya süren Portekizli teknik adam, Fred'in sakatlığında bu bölgeyi emanet edeceği futbolcu konusunda titiz bir çalışma yürütüyor. UEFA Şampiyonlar Ligi 2 NCI eleme turu rövanşında sahasında Lugano'yu 2-1 mağlup ederek 3. eleme turuna yükselen Fenerbahçe'de Fred'in kötü haber gelmişti. Tecrübeli orta saha oyuncusunun çekilen MRI sonucunda sağ dizi iç yan bağlarında hasar tespit edildiği açıklanmıştı. Söz konusu açıklamada şu ifadelere yer verildi. Şampiyonlar Ligi 2. Ön eleme turunda Lugano ile oynadığımız karşılaşmada darbe alarak oyundan çıkmak zorunda kalan oyuncumuz Fred'in Acıbadem Sağlık Altunizade Hastanesi'nde MR görüntülemesi gerçekleştirilmiştir. Görüntülenme neticesinde sağ dizi iç yan bağ hasarı tespit edilen oyuncumuzun tedavisine hemen başlanılmıştır. Kamuoyunun bilgisine sunarız. Sağ dizi iç yan bağ hasarı tespit edildiği açıklanan Fred'in 3-4 hafta sahalardan uzak kalması bekleniyor. Jose Mourinho'nun 8 numara için adı ön planda olan Mert Hakan Yandaş'ı yedek kulübesinde oturtması, takımın ateşleyicisi olarak ikinci 45'lerde sahaya sürmesi yine sürpriz olmayacak. Euro 2024'teki futbolu ile tüm Avrupa devlerinin transfer listesini süsleyen Ferdi Kadıoğlu ise tecrübeli çalıştırıcının yine jokeri olmaya aday. Tatilden döner dönmez, İsviçre temsilcisi Lugano ile deplasmanda oynanan ilk maçta Ferdi'yi orta alanda görevlendiren Mourinho'nun, Lille maçlarında da milli oyuncuyu Fred'in yerine 8 numarada oynatması bekleniyor. Kısaca Ferdi Kadıoğlu, bu sezon takımın en kilit oyuncusu olmaya şimdiden aday görünüyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.